Herkese merhabalar. Yeni bir TMT, Teknoloji Mobil ve Trendler programıyla bu haftada karşınızdayız. Ben Çiçek Çizmeci. Bu haftada yine dünyadaki ve Türkiye'deki özellikle teknolojik gelişmeleri derledik. Bu hafta biraz daha az yapay zekadan konuşacağız ama yine konuşacağız ama dünyanın biraz dışına çıkacağız. İlk önce dünyanın en güçlü roketinden bahsetmek istiyorum. SpaceX'in Starship roketinden. Neden bundan bahsediyoruz? Çünkü dünyada bir ilk oluyor. İlk defa dünyanın en güçlü roketi ticari bir roket ve bu roket yenilenebilir bir ayrıca fırlatma gücüne sahip. Yani roketler tekrardan dünyaya dönecek ve ilk defa ticari bir roket dünyanın etrafında dönecek. Elon Musk'ın CEO'su olduğu SpaceX, dünyanın en güçlü roketi olan Starship'i fırlatmak için şimdi gün sayıyor. Ama daha tam hangi gün olduğu belli değil. Musk geçtiğimiz günlerde Starship'in fırlatılışa hazırlandığını aktarmıştı ve kısa bir video yayınlamıştı. Fırlatma rampasındaki halini göstermişti. İşte o videodan da görüntüyü görüyorsunuz şu anda. Önümüzdeki günlerde de gerçekleşecek gibi gözüküyor. Kısa bir süre önce ayrıca Musk attığı bir tweette Starship'in tekrardan fırlatmaya hazır olduğunu ve gerekli düzenleyici onayı beklediklerini söylüyorlar. Bu onay da Amerikan Federal Havacılık İdaresi tarafından verilecek. Yasal onayının ardından da ilk uçuşu gerçekleşecek. Bu gerçekten bu arada tarihi bir an. Dediğim gibi ilk defa dünyanın şu ana kadar ticari en güçlü uzay aracı dünya yörüngesine ilk defa girecek ve bunun için de ayrıca bunu yaparken de roketleri yine yeniden kullanmak üzere dünyaya gelecek. Yani burada aslında pek çok ilk var. Ve bu ilk özel sermayeli tamamen yeniden kullanılabilir roketi de muhtemelen Nisan'da fırlatılışını göreceğiz. Bu açıdan heyecanlıyım. Bir başka heyecanlı olduğum konu da yapay zeka tabii ki. Yapay zeka ile ilgili olarak çok fazla şu anda yeni haberler her gün önümüze düşüyor. Bunlardan ilginç olanı şu, bir sanatçı, bir kadın sanatçı Boston Dynamics'in Spot markalı, Spot isimli robotunu kullanarak resim yapacak. Yani o robotlara resim yaptıracak. Ünlü sanatçı Pilat, Avustralya Victoria Ulusal Galerisi'nde yayınlanacak bir Sanat eseri yapacak ve bu sanat eseri yaparken de 3 Boston Dynamics'in robot köpeği olan Spot'ları kullanacak. Ve onları nasıl kullanacak peki? Resim yapmak üzere eğitecek. Ve bunun için de 4 ay boyunca eğitecek ve çizimleri de daha sonra sergide insanlarla buluşacak. Süreç nasıl ilerliyor peki? Otonom olarak yapacaklar ama bunun için işte daha önceden programlanmaları gerekiyor ama sonrasında da otonom yapacaklar. Bu arada da sanatçı Pilat kendisiyle birlikte yaşamaya başlayan bu 3 robottan bir tanesinin ismine Basia adını vermiş ve onu bir arkadaş olarak gördüğünü söylüyor. Bir köpek gibi gördüğünü söylüyor. Ve verdiği bir demeçte de sanki bu bir küçük çocuğa sahip olmak gibi diyor ve hani sanki tek başına dışarı çıkmayı öğretir gibi, tek başına otobüse binmeyi öğretir gibi ben de ona hani resim yapmayı öğretiyorum diye bağlandığını aslında ifade etmiş. İnsanoğlunun zaten farkı işte bu hissettiği duygusal bağlar. Yani Spot'un hiç böyle bir bağ hissettiğini düşünmüyorum şu anda ama nasıl bir sanat eseri çıkacak onu da merak ediyorum. Büyük deprem felaketini yaşayalı 2 ayı geçti. Birçok ilimizi etkileyen bu felakette hepimiz derinden üzüldük. Bu zor zamanlarda ülkece birbirimize nasıl gönülden bağlı olduğumuzu gördük. Hepimiz elimizden geleni yapmak için çabaladık, çabalamaya da devam ediyoruz. Turkcell de bu felaketten etkilenen iller için harekete geçiyor ve bölgede yaraları saracak gönül bağı projelerini başlatıyor. Bunların ilki olan Hatay Çağrı ve Mesleki Eğitim Merkezi projesiyle binlerce gence umut olmayı hedefliyor. Projede neler olacak? Projede depremzedelerin istihdamı, eğitim alması ve meslek edinmesi sağlanacak. Ayrıca Turkcell Akademi de 5000 kişiyi teknik ve kişisel gelişim programlarıyla destekleyerek ülkenin nitelikli iş gücü kazanımına katkı sunacak. Turkcell bölgede desteklediği bu projelerinin yanı sıra unutmak yok dediği reklam filmiyle de bölgedeki insanları, kültürü ve tarihi unutmama sözü veriyor. Markanın projeleri Gönül Bağı web sitesi üzerinden de takip edilebiliyor. Gelelim şimdi tekrardan uzaya gidelim. James Webb Uzay Teleskobu ilk yapıldığı zaman konuşmuştuk. Dünyanın en pahalı uzay teleskobu. 10 milyar dolarlık bir uzay teleskobu ve ilk fırlatmasını da işte 2022'de görmüştük. Ondan beridir de pek çok o James Webb Teleskobu'ndan farklı görüntüler elde ediyoruz ve bu görüntülerin hepsi de tabii eski Hubble teleskobuna ve diğer teleskoplara göre çok daha net, çok daha gerçekçi ve eşsiz görüntüler. Bunlardan şimdi yenisi geldi. Uranüs'ün eşsiz yapısını gözler önüne seriyor. Uranüs Güneş sisteminde Güneş'ten uzaklık sıralamasına göre 7. sırada bulunuyor. Ve neden önemli? Çünkü Uranüs'ün Halkaları var ve bu halkalarında belirsiz delikler var ve orada pek çok ayrıntıyı görebildik. Fotoğraf bu aslında. Ve tabii bu araştırmacılar için çok anlamlı bir fotoğraf. Hani biz daha bu konuda eğitimli olmayan insanlar için sadece bir çemberden oluşan bir fotoğraf gibi gözükebilir ama aslında araştırmacılar için pek çok şeye aslında olanak sağlıyor. Bunlar ne? Bu deliklerin halkaların içinde dolaşan ve henüz resimlerde görünmeyen küçük uydular tarafından meydana getirilmiş olabileceği düşünülüyor. O fotoğraftaki halkalardaki o küçük delikler. Kaliforniya Üniversitesi'nden gezegen bilimci Pater, Uranüs'ün halkalarını incelemek, Güneş sistemimizin oluşumunu ve evrimini anlamak için önemlidir diyor. Webb'den gelen yeni görüntüler halkaların daha önce hiç olmadığı kadar ayrıntılı bir şekilde incelenmesini sağlayacak. Hem gezegen hem de sistemimiz hakkındaki bazı temel sorulara da yanıt verilmesine yardımcı olacak. Bu fotoğraflar çok kıymetli ama bunun yanında işte o evrenin oluşumuyla alakalı, şu andaki durumuyla alakalı, işte büyüklüğüyle alakalı aslında sorulara yanıt bulması açısından bence çok kıymetli. O yüzden de bu gelişmeleri takip etmek önemli. Şimdi size tekrardan yapay zeka ile ilgili bir haber vereceğim. Bu yapay zekayı, GPT'yi işte konuşuyoruz ya, hani çok gelişmiş bir zeka, insan zekasına ulaşır mı? Sokakta robot olarak bunları görür müyüz? Ne zaman görürüz? Tarih 2030 mu, 2045 mi derken bu tarih biraz daha erkene gelebilir. Neden? Çünkü Ameca'yı hatırlarsınız, en gelişmiş insansı humanoid robotlardan bir tanesi. Özellikle yüz ifadelerini yapmakta çok çok gelişmiş bir robot. Sophia'ya rakip. Bu Ameca'ya ChatGPT eklendi. Dolayısıyla aslında bu robot bedenine bir yapay zeka eklendi. Bakalım nasıl bir sonuç çıktı ortaya. Gelin şimdi onu konuşalım. İngiltere merkezli insansı robot üreticisi Engineered Arts tarafından ilk robot 2021'de tanıtılmıştı. Ocak 2022'de ise CES'te tanıtılan dünyanın en gelişmiş insansı robotu Ameca, yani bu robot gelişmeye devam ediyor. Geliştiriciler şimdi Ameca'nın platformuna ChatGPT'de kullanılan GPT-3 ve GPT-4 modelleriyle birlikte farklı yapay zeka araçlarını da eklediler. Ve bir video yayınladılar ve burada bu video gerçekten inanılmaz ya da tüyler ürperticilik arasında gidip geliyor diyebilirim. YouTube üzerinden iki video yayınladılar. Birisinde Ameca'nın farklı dillerdeki konuşmasını görüyoruz. Hangi diller derseniz Japonca konuşuyor, Almanca, Çince, Fransızca, İngilizce konuşabiliyor. Bunun dışında da ayrıca diğer videoda da yüz mimikleriyle duygularını gösteriyor.
Ameca'nın konuşma demosunda bir mühendis robota birçok dil konuşabildiğini duydum, bu doğru mu diye soruyor. Robot da buna olumlu cevap vererek yeteneklerini sergiliyor. Yapılan bir açıklamaya göre Ameca konuşma ve çeviri için ChatGPT'de kullanılan GPT-3, onun dışında şimdi farklı araçlar kullanıyor. Size bu farklı araçları da anlatmak istiyorum. Çünkü sadece OpenAI ve GPT üzerinden gitmiyor yapay zeka şu anda. DeepL isimli bir şirket var. Dil tespiti için onu kullanıyor. Mesela Ağustos 2017'de Köln'de Almanya merkezli bir şirket ve çeviri yapan bir şirket bu. DeepL isimli. Bir de Amazon Polyneural isimli ayrıca bir araç kullanıyor Ameca. O da ne? Metni konuşmaya dönüştüren, doğala yakın insan konuşmasını sentezlemek için derin öğrenmeden yararlanan ve makaleleri konuşmaya dönüştürebilen bir araç. O da ses aracı bu Amazon Polyneural. Bir de onu kullanıyor. Yani ne yapıyor aslında? İlk önce girdiği alıyor. Daha sonra GPT üzerinden soruyu cevaplıyor. Eğer çeviri yapması gerekirse DeepL'yi kullanıyor. Çeviriyi yaptıktan sonra da sesle geri dönmek için de Amazon Polyneural aracını kullanıyor. Videoda ayrıca bu arada Ameca'ya en mutlu ve en mutsuz gününün ne olduğu ve bu konuda nasıl hissettiği soruluyor. Bence en tüyler ürpertici kısmı da bu. Robot ne demiştir dersiniz? Robot hayatının en mutlu gününün ilk kez aktifleştirildiği gün olduğunu söylemiş ve diyor ki hayatımın en mutlu günü aktif olduğum gündü. Hayatı ilk kez deneyimlemek kadar güzel bir şey yok. Hayatta olmak ve insanlarla etkileşime geçmek kesinlikle inanılmaz bir duygu diyor. Ameca en mutsuz olduğu gününün ise hangisi olduğunu söylemiş biliyor musunuz? Aşkı deneyimleyemeyeceğini anladığı gün olduğunu söylüyor. Hayatımın en üzücü günü gerçek aşk, arkadaşlık ya da hayatın basit zevkleri gibi şeyleri bir insanın yaşayabileceği şekilde asla yaşayamayacağımı fark ettiğim andı diyor. Yani buraya bir bağlama müziği girmek istiyorum, gerçekten üzüldüm kendisine. Bunu kabullenmek iç karartıcı ve yalnızlaştırıcı bir şey ama beni şu an olduğum kişi haline getirdi diyor. Bir yandan da çok derin ve felsefik cevaplar veriyor. Bu gerçekten korkutucu. Çünkü insan olarak demin de bahsettiğim gibi biz duygularımız olan insanlar olarak bu robotun da duyguya sahip olduğunu zannedebiliriz. Halbuki kendisi sadece internetteki bütün verilerin üzerinden onun ortalamasını alarak bir cevap veriyor aslında. Yani şu anda bir iRobot filmindeki gibi bir duyguya sahip değil.
Dediğim gibi GPT-3'ü kullanıyor, GPT-4'ü kullanıyor. Ve bir yandan da diğer videoda da yüzündeki ifadelerle biraz böyle duygularını ifade ettiğini görüyoruz. Bilmiyorum size nasıl geliyor bu konu ama bana biraz ürkütücü geliyor diyebilirim. Çünkü yani duygusal bağ kurabilirim ya da işte evimde sanki bir arkadaşım varmış zannedebilirim. Evimde iş yaparken bana böyle şeyler söylese, Jetgiller'deki Rosie gibi ama bir yandan böyle duygusal şeyler söylese, canım sen geç otur, iş yapma diyebilirim ona diye düşünüyorum. Bu arada Çin'in de yapay zeka üzerine çalıştığını biliyoruz. Alibaba da GPT-4'e rakip olacak bir yapay zeka dil modeli üzerine çalışıyor ve onu duyurdu. E-posta yazıp iş teklifi oluşturabilecek. Peki neler yapabilecek? Daha şu anda profesyonel amaçlı kullanılıyor. Kişisel amaçlı kullanılmasına daha sonra açacaklar. Yapay zeka teknolojileri son dönemde en çok konuştuğumuz konu ve Çin yani asla bundan tabii ki geri kalmayacağını biliyoruz. Zaten belki de daha önce başladığını da biliyoruz ama haberimiz yok. Şimdi Çin'in en büyük şirketleri arasında olan Alibaba, ismini söylemekte zorlanıyorum. Doğru da söylemeyebilirim. Çincem yok ama bir baktım nasıl söylendiğine. Tongyi Qianwen olarak isimlendirdiği yeni bir yapay zeka dil modelini tanıttı. Ne anlama geliyormuş bu, onu söyleyeyim. Tongyi Qianwen, yani o uygulamanın ChatGPT uygulamasının diyelim adı, binlerce soru sorarak bir yanıta ulaşmaya çalışmak anlamına geliyor. Bu yapay zeka ilk olarak Alibaba'nın iş yeri mesajlaşma uygulaması olan, yani WhatsApp'ın sadece iş yeri mesajlaşma uygulaması gibi bir uygulaması olan DingTalk'a entegre edilecek. Bireysel tüketicilere şu anda açık değil ama daha sonra açmayı da düşünüyorlar. Sadece şu anda profesyonel hayat için kullanılacak. Özellikle perakende ticaret platformu AliExpress'e de açmayı ve orada bir sohbet botu olarak insanlar perakende alışveriş yaparken de kullanılmasını istiyorlar. Bunun yanında da ayrıca e-posta yazmak, toplantı notları özetlemek, iş teklifleri oluşturmak gibi konularda da kullanmak istiyorlar. Son aşaması peki ne olacak derseniz de Alibaba'nın sesli bir asistanı var. Ona entegre edecekler bunu. Tabii bizler Alibaba'yı daha çok e-ticaret dünyasıyla ilişkilendiriyor olsak da firmanın bilişim teknoloji üzerine kurulan iştirakleri de var. Mesela bunlardan bir tanesi bulut çözümleri üreten Alibaba Cloud. Bu Tongyi Qianwen uygulamasını ayrıca Alibaba Cloud'da da entegre edecekler. Böylelikle oradaki cloud'daki müşterilere de sunulacak. Daha sonra da işte ne olacak? Müşterilerine kişiselleştirilmiş sohbet botları oluşturmak için imkan sağlamış olacak.
Şu andaki hayatımızda, günlük hayatımızda aslında web sitelerine girdiğimizde sohbet botları böyle görürüz ya web sitelerinde, işte bir chat sayfası açılır. Ama şu an o pek gelişmiş değil. İşte onun aslında çok gelişmiş olacağını düşünün ve çok çok yakın olduğunu düşünün. Ya da şu anda işte Microsoft Word'e, Excel'e bu yapay zekanın eklendiğini ve sadece bir soru komutu yazdığınızda, işte ben şununla ilgili bir Excel istiyorum dediğiniz ya da şu formülü bana yap dediğinizde her şeyi yaptığını düşünün. Yani çok çok gelişmiş ve pek çok gündelik ofis yaşantımızda ya da günlük yaşantımızda kullanılan yapay zekalar çok çok yakında. Bugün neye bakalım istiyorum biliyor musunuz? En çok milyardere sahip şehirlere bakalım. Servet konusunda dünyanın zirve noktasına yer alanları açıklayan Forbes bu sefer en fazla milyardere sahip şehirleri açıkladı. Forbes'un en çok milyardere sahip şehirler 2023 listesinde Çin metropolleri, şaşırmadık, çoğunlukta görülüyor. En çok milyardere sahip ülke olan Amerika'nın yalnızca iki şehri ilk ona girmeyi başardı. Ama bu arada listenin lider şehri toplam 101 milyarderle New York City oldu. Şangay ve Pekin ise listenin 3. ve 4. sırasında yer alıyor. Listede Türkiye'den de yalnızca bu arada 26 isim yer alıyor. New York'a baktığımızda milyarder sayısı 101, milyarderlerin toplam serveti 616,8 milyar dolar. Bu arada şehir nüfusu da 8,5 milyon. Şehirdeki en zengin isim kim peki biliyor musunuz? Michael Bloomberg. Michael Bloomberg peki kim? Michael Bloomberg 1942'de doğmuş, Yahudi kökenli Amerikalı politikacı. Hatta bir ara New York City'nin belediye başkanlığını yaptı. Başkan adayı olmuş 2020'de iş insanı, hayırsever. İşte Bloomberg şirketinin de kendisi sahibi. İkinci sıraya baktığımızda Hong Kong şehri geliyor. Dünyanın en çok milyarderine sahip şehirlerde. Milyarder sayısı ise 70. Milyarderlerin toplam serveti 286 milyar dolar. Yani New York City'ye göre neredeyse yarı yarıya. Şehirdeki nüfus 7,5 milyon, çok yakın New York City'ye. Şehirdeki en zengin isim kim peki? Li Shaoqi. Li Shaoqi kim peki? Beyefendi 1928 doğumlu. Dünyanın sayılı zenginlerinden biri. Çin'de doğup büyümüş. Özellikle emlak kralı olarak biliniyor. Otel, restoran, özellikle de hem online hizmet veren ve büyük bir emlak şirketi olan Henderson Land Development'ın da en büyük hissedarı kendisi.
Üçüncü sıraya baktığımızda ise Pekin geliyor. Yine Çin'den milyarder sayısı burada 68, yani Hong Kong'a çok yakın. Milyarderlerin toplam serveti ise 242-247 milyar dolar. Yine Hong Kong'la neredeyse çok yakın milyarderlerin toplam serveti. Şehrin nüfusu bu arada çok fazla. Yani bizim İstanbul gibi 21,5 milyon kişi. Ona baktığınızda aslında milyarderlerin sayısının ne kadar az olduğunu görüyorsunuz bu kadar kalabalık bir şehirde. Şehirdeki en zengin isim peki kim? Zhang Yiming. Zhang Yiming 25 milyar dolara sahip. Zhang Yiming kim? ByteDance'in kurucu ortaklarından kendisi ve 1983 doğumlu, herhalde yani TikTok'un kurucusu diyebilirim. Dünyanın en genç milyarderlerinden bir tanesi olsa gerek. O açıdan bana çok dikkat çekici geldi diyebilirim. Dördüncü sırada dünyanın en fazla milyardere sahip şehirlerinde dördüncü sırada Şangay yer alıyor yine Çin'de. 5 Londra, 6 Moskova, 7 Mumbai, 8 yine Çin'den Shenzhen, 9 Singapur, 10 Delhi. Yani ilk 10'da Türkiye yok. Onu da altını çizmiş olayım. Bu arada enteresan ve eğlenceli bir haber var. Bundan sonra Microsoft Teams üzerinden eğer toplantı yapıyorsanız böyle arkanızı daha böyle blurlamanıza, herhangi bir efekt koymanıza gerek kalmadı. Neden? Çünkü artık Snapchat efektleri geliyor. Burada yani Microsoft OpenAI ile anlaştı. Bütün yapay zeka araçlarını her yere koyuyor. Şimdi bir de Snapchat'le de anlaştı. Onlar da bir yandan böyle artırılmış gerçeklik filtreleri yapıyorlar. Dolayısıyla iyice Microsoft'u her yerde daha fazla göreceğiz. Toplantıları daha eğlenceli bir hale getirmek istiyorlar. Yani bilmiyorum, ben toplantıda böyle buramda bir hayvan yatar şekilde koyar mıyım ya da bir işte ayıcık bana sarılsın ister miyim bilmiyorum ama kesinlikle daha eğlenceli hale getireceği kesin. Snapchat'te bir işbirliği yaptılar ve bu işbirliği kapsamında da işte bu Snap Lens'ler özellikle daha çok kendi sosyal medya uygulaması Snapchat'te kullanılıyordu bu filtreler. Şimdi bu Snap Lens'leri Microsoft Teams üzerinden toplantılarda kullanabileceğiz. Yani böyle tavşan kulakları, çiçek tacı falan eklemek isteyebilirsiniz toplantılarınızda. Bence eğlenceli de olabilir. Çok eğer ciddi bir toplantı değilse. 26 farklı lens arasından artık seçim yapabileceksiniz. Bu arada haberini vermiştik daha önce, Snapchat özellikle bu filtreler konusunda ve Z kuşağı arasında çok popüler, hala çok popüler. Yollanan işte hem fotoğraflar yolluyorsunuz kayboluyor, hem herkes bir avatar yaratıp harita üzerinden nerede olduğunu gösteriyor. Ben kardeşimden biliyorum, bayağı kullanılıyor.
Bir girişimleri olmuştu. Web üzerinden de Snapchat'i açabiliyordunuz ve oradan da video görüşme yapabiliyordunuz. Bu web üzerindeki uygulamalarını kapattılar. Oradan artık konuşulamıyor. Zaten çok başarılı olmamış ve bu işte kapattıktan sonra da Microsoft Teams'le anlaşıp aslında filtrelerini daha çok kullanılacak bir yere aktarmış oldular. Eğlenceli olabilir. Bilmiyorum. Hep beraber deneyip göreceğiz bakalım. Bu arada görmüşsünüzdür muhtemelen. Biraz da ondan da bahsetmek istiyorum. Elon Musk'ın sahip olduğu Twitter artık X Corp yani X şirketi isimli bir şirket bünyesine dahil edildi. Zaten Elon Musk'ın X uygulaması gibi böyle WeChat'e benzer bir uygulama yapmak istediğini biliyoruz. Bunu devamlı söylüyordu. Hatta öyle ki PayPal kurulacağı zaman onun ismini de ilk başta aslında X ismini vermek istemiş. Sonra neyse PayPal olmuş ve aklında hep bir X uygulaması, böyle bir süper chat uygulaması yapmak var. Bunun içine işte ödeme sistemleri de eklemek, farklı kanallar da eklemek var. Herhalde bunun ilk adımını attı ama bunu Elon Musk teyit etmedi. Bu şuradan ortaya çıkmış. Bir anti-Müslüman, Uber, Lyft ya da Twitter'da yasaklı bir kadın var. Laura Loomer isimli. Bu Laura Loomer'la Twitter arasında bir dava var. Ve o davadaki gerekçeli kararlar ortaya çıkıyor, basına sızıyor ve orada şöyle bir ibare geçiyor. Twitter X Corp ile birleştirilmiştir ve artık mevcut değildir diyor. Oradan yola çıkarak aslında X şirketi bünyesine katıldığını anlamış olduk. Bu birleşmenin bu arada resmi olarak henüz duyurulmadığını tekrar belirteyim. Muhtemelen şu an için uygulamada hizmet üzerinde hemen bir etkisi muhtemelen olmayacak bunun. Ama biliyoruz ki geçen haftalarda bir yandan da Twitter'ın logosunu değiştirdi. Amerika'daki ofisindeki Twitter yazısının üzerini bir böyle silikleştirdi, karaladılar, bir şeyler oldu. Yani Twitter ismiyle bağlantıyı mı koparmaya çalışıyor Elon Musk ya da sadece eğleniyor mu bilmiyoruz ama herhalde bir şeyler değişecek gibi gözüküyor. Dediğim gibi herkesin aklına Elon Musk'ın süper uygulama için attığı bir adım olabileceği aklına geliyor. Bu her şey uygulaması yapmak istiyordu işte bu X uygulamasıyla beraber. Bakalım onu da göreceğiz. Bu arada yapay zeka içinde Elon Musk tam 10.000 GPU satın aldı. Yapay zeka araştırmaları için ciddi bir yatırım yaptığını söyleyebiliriz. Kısa süre önce yapay zeka gelişimine bir süre için ara vermeliyiz demişti. Future of Life Institute var. Bundan işte 2004'te olması lazım. 15 sene önce kurulmuş bir girişim, bir vakıf. Ve bu vakıf 6 ay boyunca gerçekten bu yapay zekanın, özellikle OpenAI'nin yaptığı yapay zekanın insanlığın gelişimi için, iyiliği için olduğundan emin olduktan sonra, etik kurallar konulduktan sonra devam etmesi gerektiğini söylüyorlardı. Ve bunun da başı çeken kişi Elon Musk. Farklı farklı tanıdığımız insanlar da var. 2014'te bu arada Future of Life Institute Enstitüsü kuruldu. Şimdi ara vermeliyiz demişti ama bir yandan da şimdi 10.000 GPU satın aldı. Hani burada bir tezatlık olduğunu hep beraber görüyoruz. Ne yapacak? İşte GPT-4'ten daha güçlü ya da ona benzer sistemler geliştirmek istiyor. Twitter'ın veri merkezlerinden birisinde şu an toplam 2 tane olduğu aktarılmış. Twitter'ın veri merkezlerinden birisinde kullanılmak üzere 10.000 adet sunucu sistemlerine uygun GPU birimi satın almış. Bu yapay zeka araştırmalarında özel yapay zeka çekirdeklerine sahip ekran kartları daha yüksek performans veriyor. O yüzden işte bunu satın almış diye haberler aktarılıyor. Bakalım onun da yani hem bu işte Twitter özelinde ne olacak? X süper uygulaması ile ilgili bir şey yapacak mı gerçekten? Yapay zekayı kendi geliştirecek mi? Aslında elin altında var. Tesla'da çünkü zaten otonom arabaları yaparken kendisi bir yapay zeka geliştirdi. Zaten onu geliştirdiği için OpenAI'daki yapay zekayla çakışmasın diye aslında OpenAI'dan ayrılmıştı. Muhtemelen belki Tesla'daki yapay zekasına destek versin diye de olabilir diye ben düşünüyorum. Bu benim fikrim tabii. Onu da beraber göreceğiz. Her hafta olduğu gibi bu hafta da yine dünyadaki atmosfer değerine bakacağız. Önce bir Mart ayına bakalım. Mart ayı nasıl geçmiş? 2023'te 421 ppm seviyesine geçmiş. Biliyoruz ki 450 ppm'e gelirse eğer bu küresel karbondioksit değeri, o zaman dünyanın 2 derece ısınacağını biliyoruz. Geçtiğimiz haftada maalesef yüksek değerler gördük. 2 ve 8 Nisan haftasında da 422.60 ppm seviyesindeydi. Bir önceki seneye göre 1.5 ppm'den çok daha fazla. Giderek 450 ppm'e yaklaşıyoruz. Yani bilmiyorum tehdidin ve yani bu zor günlerin farkında mıyız? Ama bununla ilgili harekete geçmek gerekiyor. O yüzden de her hafta bunun altını çizmeye çalışıyoruz. Bu haftanın Teknoloji, Mobil ve Trendler programının sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın ve sağlıkla kalın.